Dünyanın en kısa hutbesini hiç duydunuz mu? Filistinli İmam Mahmud el-Hasenat bir cuma günü kısa ve hayret edici bir hutbe ile şöyle seslendi. otuz bin şehidin, yetmiş bin yaralının, yüz bin sakatın, iki milyon evsiz, aç ve susuzun uyandırmadığı, bir şey anlatamadığı bir ümmete ben konuşsam ne olur, konuşmasam ne olur? Kâmet getirin de namaza durun. Bu kadar kısa ve hayret edici bir hutbe bizleri uyandırmıyorsa vay halimize. Şairin de dediği gibi manidar söz insana verir gayret. Kısa zamanda kalbine verir hayret. Hayret etmiyorsa kamil mümin olamaz. Hakiki manada Rabbini bulamaz.